Beni biliyor, adımı biliyor, İngiltere'ye gittiğimi bile biliyor. Yakında görüşeceğiz zaten deyip çekti gitti.
Esra, kim bu?
Ozan ne bileyim ben.
İyi, öğrenelim o zaman.
Ozan ne yapıyorsun ya? Bir dur, bir sakin ol.
Benim ailemden de, karımdan da, çocuğumdan da uzak duracaksın lan.
Çınar ne yapıyorsun?
Çınar. Oğlum git kendi ailenle ilgilen lan.
Ozan tamam, sakin ol abi.
Çınar ne yapıyorsun ya? Kendine gel. Beni anlamıyor musun? Beni duymuyor musun? Ozan bana yardım etti diyorum.
Ozan.
Aşk Mantık İntikam yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.